Merhaba arkadaşlar. Bugün karakter çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutu burada arkadaşlar. Bir parıldadı. Yani kesinlikle karakter çıkıyor. Arkadaşlar, kutuyu açmamı istiyorsanız like atın. Evet arkadaşlar, artık kutu açılıyor. Like atıp abone olursanız kutuyu açacağım arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Arkadaşlar, like atıp abone olanlar yorumlara 1 yazsın. Olmayanlar 2 yazsın. Arkadaşlar, kutuyu açıyorum. Artık kutu açılıyor arkadaşlar. Evet, kutuyu açıyorum. Açıyorum. Arkadaşlar, kutuyu açmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Evet arkadaşlar, kutuyu açacağım. Açıyorum. Açmayacağım ya da. Like atıp abone olun arkadaşlar. Kutu öyle açılacaktır. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Artık kutu açılacak. Merak etmeyin, açılacak. İlla ki bir gün açılacak. Ve bu videonun ismi artık kanser kutu açılımı. Yanlış duymadınız. Kanser kutu açılımı. Evet arkadaşlar. Bu arada Hıyra, YBJ, Laz, Yiğit Çavdar, Fatih Can Artan, Burak Memiş, Enes Batur, Orkun Işıtmak, Ece Naz Üçer. Gelin abi. Kuduriyete sen de gel. Kuduriyete hatta arkadaşlar, Kuduriyete en sona koyduk. Kuduriyete gelsin lan. Kuduriyete davetlisin bu videoya. Kuduriyete bu arada arkadaşlar sponsorum. İsmim de Kuduriyete zaten oyunda. Arkadaşlar, kutuyu açacağım. Açacağım. Aç. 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 Basıyorum arkadaşlar ya, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Ve bas. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ve bas ve bas ve basıyorum. Bas. Ve bas. Basıyorum. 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 Evet, basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Basıyorum. Basacağım. Gerçekten arkadaşlar, yanlışlıkla da olsa, bilerek de olsa illaki bu kutu açılacak. İllaki açılacak arkadaşlar bu kutu. Bilerek de olsa, yanlışlıkla da olsa, şu da olsa, bu da olsa. Bakın arkadaşlar. Bakın, telefondan çekiyorum bu videoyu. Parmağım ekranın dibinde. Bakın. Parmağım ekranın dibinde. Yanlışlıkla bile basabilirim. Yanlışlıkla bile basabilirim arkadaşlar. Ama şunu bilin ki bu kutu illaki bir gün açılacak.
Siz like atıp abone olun. Bunu yani bu kutu açılacak. Bu arada Kudur YT. Bu videoya gel. İzle. Like atmanıza gerek yok. Abone olsanız yeterli. Ama yani arkadaşlar kutuyu gerçekten açacağım. Ya çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Kutuyu açacağım. Aç. Aç. Ve aç. Açıyorum. Arkadaşlar bakın açacağım ha. Gerçekten açacağım. Uf, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Açılacak kutu ya. Bakın arkadaşlar parmağım ekranın dibinde. Bu kutu yanlışlıkla da olsa, bilerek de olsa, yani kazayla da açabilirim, bilerek de. Ama şunu bilin ki bu kutu bir gün açılacak. Ne zaman olur bilmiyorum ama açılacak. Gerçekten açılacak bu kutu. Bas. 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 Basıyorum. Bas. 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 Basıyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Kutuyu açıyorum. Like atıp abone olanlar zaten kendini biliyor. Olmayanlar olmasın. Önemli değil. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakın arkadaşlar. Parmağım ekranın dibinde. Yanlışlıkla da olsa, bilerek de olsa bu kutu açılacak arkadaşlar. Her şekilde açılacak. Basıyorum arkadaşlar. Bas. Bas. Basıyorum ve bas ve bas arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Basıyorum. Bas ve bas <laughs> ve bas. Arkadaşlar bakın sinirimden gülüyorum. Gerçekten bu kutu açılacak ya. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Bas ve bas. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Oh! Kar! Kar! Kar çıktı. Kar! Kar! Kar çıktı. Bastım arkadaşlar. Kar çıktı. Kar!
<gasps> Colonel Ruffs çıktı. Yeni elmasımızı alalım. Açalım. Buradan bir şey çıkmayacak, bunu biliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar kar çıktı. Kar çıktı. Abi Kudur yeteneğine yakışır tabii ki de Colonel Ruffs yakışır. Arkadaşlar Kudur YT'ye abone olun. Lütfen arkadaşlar. Bu arada ben neden Kudur YT'nin sürekli reklamını yapıyorsun oğlum, salak mısın? Git git kendini geliştir. Boş ver şu Kudur YT'ye diyenler olursa arkadaşlar hiçbir zaman öyle bir şey yapmayacağım. Çünkü ben Kudur YT'nin sponsoruyum. Fanı değilim, sponsoruyum. Yani şimdi gelip fan sanmayın. Ha bu arada arkadaşlar fan yani bayağı bir hayran demek. Ben hayranım arkadaşlar. Ama sadece izleyen hayran. Yani öyle değil yani. İzleyen fan. Ve gerçekten Kudur YT'nin videolarını izlerken yani gerçekten eğleniyorum. Yani sponsor olduğum için değil. Gerçekten eğlendiğim için Kudur YT'yi seviyorum. Sponsoruyum. Abone olabilirsiniz. Açıklama kısmına link koyardım ama bilmiyorum. Kudur YT'nin sponsoruyum. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bay bay.